Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Tokoğlu. Şimdi sizlerle katı basıncına ait soruları çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Eşit ağırlıktaki X, Y, Z cisimleri şekilli konumlarda yatay zemine yaptıkları basınçlar sırasıyla P X, P Y, P Z'dir. Buna göre P X, P Y, P Z arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi basıncı hatırlayalım arkadaşlar. Basınç dediğimiz ifade kuvvet bölü ki, e, taban alanı şeklinde bulunuyordu. Şimdi burada bize soruda eşit ağırlıkta olduğunu söylüyor bu cisimlerin hepsinin. Yani hepsinin ağırlığına biz şöyle G dersek arkadaşlar. Şöyle tek tek bulmaya başlayalım. Önce X'ten başlayalım. G bölü S yapıyor. Y'yi bulursak arkadaşlar onun da etki eden kuvvet G, taban alanı S. Z'yi de bulursak G bölü iki S oldu. Bu durumda arkadaşlar X'in ve Y'nin basınçları eşit. Z'ninkinden büyükler. Cevabımız B seçeneği. Diğer sorumuza devam edelim. Şekil birdeki küre şeklindeki çatı cis-, katı cismin yere uyguladığı basınç P, basınç kuvveti de F'dir. Bu küre ortasından kesilip şekil ikideki gibi denge durumuna getirilirse F ve P değerleri nasıl değişir? Şimdi öncelikle arkadaşlar basınç kuvvetinden bahsedelim. Basınç kuvveti burada yere etki eden kuvveti ifade ediyor. Yani burada arkadaşlar bu iki cisim içinde basınç kuvveti dediğimiz ifade cisimlerimizin ağırlıkları. Şimdi iki durumda da aynı cisim olduğu için arkadaşlar sadece kesip üstüne yapıştırılıyor. Bu durumda ikisinin de ağırlığı değişmeyecek. Ağırlık aynı oldu. Eğer ağırlık aynıysa arkadaşlar basınç kuvveti de değişmez olacak. Şöyle işaretleyelim hemen. Gelelim basınca. Basınç da arkadaşlar basınç kuvveti bölü alandı. İlk durumda arkadaşlar alanımız bu kadar. Son durumda ise alanımız daha geniş bir yüzeyde. Yani bizim alan değerimiz arttı. Basınç kuvvetimiz sabit olduğu için arkadaşlar basıncımızın da azalması gerekiyor. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır. Yoğunlukları sırasıyla D K D L, kenar uzunlukları da iki A A olan şekildeki düzgün bir türdeş K L küplerinin tabanlarına uyguladıkları basınçlar eşittir. Buna göre D K bölü D L oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar eğer bazı katı cisimlerde basıncı bulurken şu formülden yararlanabiliyoruz. Bunu uygulayabileceğimiz katı cisimler arkadaşlar düzgün yükselen katılarda oluyor. Yani bu küp olabilir, dikdörtgen prizması olabilir, silindir olabilir. Burada da küpten bahsettiği için biz direkt bu ifadeden gidelim. Bize K'daki basıncın L'deki basınca eşit olduğunu söylüyor. Hemen başlayalım. K'nın yüksekliği arkadaşlar burada küp bir ayrıtını vermiş iki A kadar. Şöyle yazalım, iki A çarpı D K çarpı G eşittir A çarpı D L çarpı G. Burada hemen aynı olanları atalım. A'larımız G'lerimiz gitsin arkadaşlar. Geriye bize burada sevgili gençler ne kaldı? iki D K eşittir D L kaldı. Bu durumda D K bölü D L oranımız bir bölü iki olacaktır. X ve Y cisimleri şekil birdeki gibi F kuvvetiyle dengededir. Bu cisimler iki S ve S alanlı yüzeyleri üzerine şekil ikideki gibi yerleştirildiğinde zemine uyguladıkları basınçlar oranı kaç olur demiş. Makara ağırlıkları ve sürtünme önemsizdir diye belirtmiş. Şimdi biz bu ipi F ile çekersek şu ip de arkadaşlar bir F kadar gerilme olacaktır. Ee, biliyoruz ki aynı ipteki gerilme kuvvetleri eşittir. Dolayısıyla bu ipin devam ettiği bütün ifadelerde gerilme kuvvetimiz F kadar olacaktır. Şimdi bize bu cisimlerin dengede olduğunu söylemiş. Hemen şurada X için bakarsak yukarı doğru F çekiyor. Aşağı doğru ise arkadaşlar X cisminin ağırlığı var. Demek ki burada X cisminin ağırlığı bir F kadar oldu. Y için bakarsak arkadaşlar yukarı doğru iki F çekiyor. Aşağı doğru ise Y'nin ağırlığı çekiyor. Bu durumda Y cismimizin ağırlığını biz buradan hemen iki F olarak bulduk. Şimdi hemen gelelim basıncı bulalım. Basınç da kuvvet bölü alandı. X'inkinden başlayayım arkadaşlar. X'in basıncını yazarken ağırlığına F demiştik. Yüzey alanı ise arkadaşlar bakın burada bize iki S olarak verilmiş. Hemen Y'ninkini de yazalım. Ağırlığını iki F bulduk. Yüzey alanı ise S kadar. Hemen bunları oranlarsak arkadaşlar bu şekilde. Bakın şurada aynı olanlar birbirini götürsün. F'ler gitsin. S'ler de gitsin arkadaşlar. Elimizde ne kaldı burada? Şöyle yazalım. bir bölü iki bölü iki. Yani bu da ne olacaktır? bir bölü dört arkadaşlar. Taban alanları iki S ve S olan K ve L cisimlerinin tabanlarındaki basınçlar eşit ve P kadardır. L cisminin üzerine K cismi üç durumundaki gibi konulduğunda L'nin tabanındaki basınç kaç P olur demiş. Hemen şöyle yazalım arkadaşlar. P değerini biz burada ikisinde eşit olduğunu söylüyor. Hem K'nın hem L'nin. Yani şöyle diyelim. G K bölü iki S, bu da G L bölü S şeklinde olacak. Bu durumda arkadaşlar biz G L'ye bir G, G K'ya da iki K, iki G dersek eşitliğini sağlamış oluruz. Hemen şöyle yazalım. Burada K'nın ağırlığı iki G, L'ninki de G kadardı. Son durumdaki basıncı bulursak arkadaşlar iki G K'nın ağırlığı var. G kadar da L'nin ağırlığı var. Bölü S kadar da alan var arkadaşlar. Bunları da yazarsak üç G bölü S yapıyor. Şimdi şurası da P kadardı arkadaşlar. Bu durumda son durumdaki basıncımızın değeri üç P olacaktır. Özdeş cisimlerin bir ve iki konumlarında tabanlarına yaptıkları basınçlar üç P ve beş P'dir. Buna göre üç konumunda cisimlerin yere uyguladıkları toplam basınç kaç P'dir demiş. Şimdi burada bir ilk seferde basıncı üç P, diğerinde ise beş P olarak vermiş. Ben bu cismin ağırlığını arkadaşlar şöyle on beş birim demek istiyorum.
Şuraya on beş birim, buraya da on beş birim dersek eğer bunun üç P'ye çıkması için buradaki alanın, birinci durumdaki alanın beş S kadar, ikinci durumdaki alanın ise üç S kadar olması gerekiyor. Şimdi biz ikinci durumda bu şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle yazalım on beş on beş diye. Buraya da ben P iki diyeyim. Toplam ağırlığımız on beş G artı on beş G oldu. Bölü alanımız ise arkadaşlar bakın şurası, yani S birdekinin aynısı, yani beş S kadar. Yukarıda toplam otuz G'miz var arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. otuz G'miz var. Aşağıda ise beş S'imiz var. Burada arkadaşlar oranımız altı çıkacaktır. Yani cevabımız altı P olacak. Sürtünmesi önemsiz düzenekte özdeş K L M küpleri şekildeki gibi dengelidir. Bu durumda cisimlerin yüzeye yaptığı basınçlar sırasıyla P K, P L, P M'dir. Buna göre P K, P L, P M arasındaki ilişki nedir demiş ve e, sinüs kırk beşi ve kosinüs kırk beşi sıfır nokta yedi olarak vermiş yaklaşık olarak arkadaşlar. Şimdi biz şunu biliyoruz ki basınç dediğimiz ifade arkadaşlar yere etki eden dik kuvvet bölü alan şeklinde bulunuyordu. Şimdi biz burada bunların ağırlıklarına on birim diyelim. Şöyle on birim diyorum arkadaşlar. Bu durumda buradan böyle aşağı doğru on birim olacak. Buradan da böyle aşağı doğru yine on birim olacak. Yalnız bu on birimin iki tane bileşeni var. Bir tane şurası sin, sin kırk beşten on çarpı sıfır yediden yedi birim. Bir de burası arkadaşlar yine cos kırk beşten yedi birim geldi. Şimdi cisimlere baktığımızda önce K'nınkine bakalım arkadaşlar. K'nın etki eden dik kuvvet bakın şurası. Şurası yedi. yedi birim bölü bir S. L'ninkine bakalım arkadaşlar. L'de etki eden dik kuvvet zaten kendi ağırlığı kadar. Yani on birim demiştik. on bölü S kadar. M'de etki edene bakalım arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Buradan aşağı doğru bir yedi kadarlık ifade var. Dengede olduklarını söylüyor. Dolayısıyla bu ip gerilme de yedi olacaktır. Yani cisimleri bu tarafa doğru çeken yedi birimlik bir ifade var. Yani şöyle yukarı doğru yedi birim diyebiliriz. Bu durumda arkadaşlar aşağı doğru etki eden net kuvvetimiz M için on eksi yedi birim yapıyor. Bölü S. Yani bu da üç bölü S oldu. Bu durumda arkadaşlar basınçlarını sıralarsak en büyük L'de, sonra K'da, en sonda M'de olacaktır. Cevap da A seçeneği. Eşit kütleli X küpü, Y yarım küresi ve D Z silindirinin düşey kesitleri şekildeki gibidir. X, Y, Z cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar sırasıyla P X, P Y, P Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi eşit kütle olduklarına göre arkadaşlar bunlar aynı zamanda eşit ağırlıklı da olacaklar. Hemen şöyle taban alanlarına da bakarsak bunun A kadar olduğunu söylüyor şuranın genişliğinin. E, burasında A olduğunu söylüyor. Dolayısıyla buradaki genişliği iki A birim yapacak. Burası da yine iki A kadar yaptı. E bu durumda basınçlarını oranlarsak arkadaşlar birincisinde G bölü A diyelim. İkincisinde G bölü iki A, üçüncüsünde ise arkadaşlar yine G bölü iki A şeklinde olacak. E bunları sıralarsak en büyük X, daha sonra Y ve Z de bunlara Y, Y'ye eşit olmuş oldu. Cevabımız D şıkkı. Silindir biçimindeki K ve L cisimlerinin bir ve iki konumlarında yere yaptıkları basınçlar eşit ve P kadardır. Cisimler üç konumundaki gibi üst üste konulduğunda L'nin zemine uyguladığı basınç kaç P olur demiş. Şimdi burada basınçların P olduğunu söylüyor ve silindirlerin yarıçaplarını vermiş arkadaşlar. Şöyle silindirlerin taban alanları ise şöyle ifade edecek olursak daire olduğu için pi r kare formülü olacak. Yani burada K'nın alanı şöyle pi r kare kadarsa L'nin alanı ise arkadaşlar dört pi r kare kadar yapacak. Yani biz K'nın alanına bir S dersek buna dört S demek durumundayız. Ve ikisinin de basınçların eşit olduğuna göre K'nın ağırlığına biz arkadaşlar bu durumda bir G dersek L'ninkine dört ile orantılı olacak şekilde dört G demek durumundayız. Üçüncü şeklimize gelelim. Burada G ağırlığımız var. Burada ise dört G ağırlığımız var ve taban alanımız da dört S kadar. Son durumdaki basıncı da bulursak arkadaşlar G artı dört G yani K ve L'nin ağırlıkları toplamı bölü taban alanı L olduğu için aşağıda dört S kadar da alanı olacaktır arkadaşlar. Bu durumda burası beş G bölü dört S yapıyor. E zaten şuraya P demişti arkadaşlar. Bakın G bölü S'e biz P demiştik. Bu durumda son durumdaki basıncımız beş bölü dört P olacaktır. Temas yüzeyleri birbirine eşit olan M bir ve M iki kütleli cisimler şekildeki gibi dengededir. Cisimlerin yüzeye uyguladıkları basınçların oranı kaçtır demiş. Şimdi bize burada dengede olduklarını söylüyor. O zaman tek tek arkadaşlar burada önce bir kuvvet dengesinden M bir ve M iki arasındaki bağıntıyı bulup daha sonra basınçlarını ifade etmemiz lazım. Şimdi hemen şunun şöyle ağırlığına M bir G diyelim arkadaşlar. Bunu da böyle ağırlığını aşağı doğru gösterelim ve M iki G şeklinde yazalım. Şimdi bunun bir sinüs bileşeni var. M bir G bölü iki yapıyor. Sin otuz çünkü bir bölü iki. Bir de bu tarafa doğru arkadaşlar M iki G çarpı kök iki bölü iki değeri var. Çünkü sinüs kırk beşten geliyor burada. Şimdi sol tarafa doğru M bir G bölü iki çekiyor. Sağ tarafa doğru ise M iki G bölü kök iki bölü iki çekiyor arkadaşlar. Şöyle yazalım. Ve bunlar birbirlerine eşit çünkü bunlar dengede olduğunu söylemişti. Hemen buradan ikilerimizi atayım. G'lerimizi de atayım. Bu durumda sevgili gençler M birin değeri kök iki tane M iki yapmış oldu. Şu bilgi bizim elimizde kalsın. Şimdi gelelim bir de bunların basınçları için yere dik olan bileşen lazım. Yani şurası. Bu da M bir G kök üç bölü iki. Bununki zaten yine aynı olacak kırk beş derece olduğu için. Bu durumda birincinin basıncını bulursak arkadaşlar M bir G kök üç bölü iki bölü S diyelim. P ikininkini de bulursak arkadaşlar M iki G kök iki bölü iki bölü yine S kadar olacak. Çünkü temas yüzeylerinin birbirinin aynısı olduğunu söylemişti. Sonrasında da arkadaşlar şu ifadeleri düzenleyelim. Mesela ben M bir yerine kök iki M iki yazacağım. Kök iki M iki çarpı G çarpı kök üç bölü iki S. Bununki de zaten M iki G kök iki bölü iki S oldu. Şimdi bizden bunların oranını istediği için hemen şöyle oranlarsam sevgili arkadaşlar ve aynı olanları da atarsak mesela bakın burada kök ikiler gitti, G'ler gitti, M ikiler gitti, iki S'ler de gitti. Sadece arkadaşlar son durumda üstte bir kök üçümüz kaldı. Cevabımız bu durumda C seçeneği olacak. Evet, katı basıncı ile alakalı son sorumuzu çözelim arkadaşlar. Yükseklikleri eşit olan şekildeki K L M katı cisimleri aynı maddeden yapılmıştır. Yani bunların öz kütleleri aynı demek istiyor. D değerleri aynı. Cisimlerin taban alanları şekilde verildiğine göre cisimlerle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır demiş. Taban alanlarına uyguladıkları basınç kuvvetleri arasında F L büyüktür F K, o da büyüktür F M ilişkisi vardır demiş. Şimdi arkadaşlar basınç kuvveti demek burada aslında bize sorduğu cisimlerin ağırlıkları. Şimdi baktığımızda L cisminin düzgün bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. iki S iki S. K'nın ise yukarı doğru daraldığını, M'nin ise aşağı doğru daraldığını, yani yukarı doğru genişlediğini görüyoruz. Yalnız K ve M birbirlerinin aynısı aslında. Sadece ters çevrilmişler. Bu durumda sevgili gençler K'nın ve M'nin ağırlıkları birbirinin aynısı olmak durumunda. Yalnız L herhangi bir incelme ya da genişleme olmadığı için ve K'nın ve M'den daha geniş olduğu için arkadaşlar şu iki S iki S bu durumda L'nin ağırlığının daha büyük olması gerekiyor. Çünkü L e, hacim olarak daha büyük. Hacmi daha büyük olduğu için bunların aynı maddeden yapıldığını söylüyor. Öz kütle değerleri aynı ve dolayısıyla ağırlığının daha büyük olması gerekiyor. Yani buradaki vermiş olduğu sıralama hatalı oldu arkadaşlar. E, çünkü L büyüktür, K ve M eşittir demesi gerekiyordu. Birinci öncülüm yanlış.
Tabanlarındaki basınçlar arasında P M büyüktür, P L o da büyüktür, P K ilişkisi vardır diyor. Şimdi hemen bakalım bir kere. Şimdi en büyük olanı keşfetmemiz lazım. Bakın basıncı hatırlıyorsak şöyle buluyorduk. Kuvvet bölü taban alanı şeklinde. M'nin alanı S kadar, bu diğerlerinki ise iki S kadar. Şimdi bir kere hemen şunu söyleyebiliriz. M'nin basıncı kesinlikle K'nın basıncından büyük olmalı. Çünkü M ve K'nın ağırlıkları aynı. Yalnız K'nın alanı daha büyük olduğu için K'nın basıncı daha küçük olacaktır. Şimdi burada öyle vermiş. Peki L için ne söylemem lazım arkadaşlar? L için de şunu söyleyeceğim. L ve M arasındaki alanların katına bakarsak bire iki oranı var. Şimdi L'nin ağırlığı ise M'ninkinin iki katı kadar değil arkadaşlar. iki katından daha az. Daha büyük M'den ama iki katı kadar büyük değil. Dolayısıyla arkadaşlar burada sıralamam şöyle olacak. M büyüktür, L büyüktür, K şeklinde. Çünkü L K'dan büyük. Sebebi de şu. Alanları aynı olsa bile arkadaşlar L'nin ağırlığı K'dan büyük olduğu için basıncı da ondan büyük olacaktı. İkinci öncül bu durumda doğru olmuş oldu. Gelelim üçe. K'nın üzerine L konursa K'nın tabanındaki basınç iki katına çıkar. Şimdi K'nın tabanındaki basıncın iki katına çıkması için arkadaşlar K'nın üstüne L'nin değil M'nin eklenmesi lazımdı. Çünkü K'nın ve M'nin ağırlıkları birbirlerine aynı. L eklenirse arkadaşlar basınç iki katından daha büyük değere çıkar. Yani üçüncü öncülümde hatalı oldu. Bu durumda cevabımız D seçeneği olacaktır.